Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un açılma taktikleri diyeceğim arkadaşlar. Ben Enes arkadaşımın bilgisayarından yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Roblox açılma taktiklerinde böyle bağlantı hatası olursa hemen öyle bağlantıları hemen kapatacaksınız. Bağlantıları kapattığında çok çok olduğunda hemen bozulabilir ama bir şey olmaz. Yani Google'dan Roblox yazarsınız. Google'dan Happy Mod'dan indirebilirsiniz. Happy Mod'dan ücretsiz ve en iyi çalışabilir ama çalışmazsa da biz yorumlarda yazın neden çalışmıyor. Biz kontrol edebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoda tam 950 bin milyar like gelirse ben Enes arkadaşım ve Ali Kan arkadaşımla birlikte tam 24 saat bir kutunun içinde kalacağız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorumlardan yazın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.